Türkiye'nin bölgesel güç haritalarıyla ilgileniyorsanız bunu dinlemeniz lazım. En büyük aşiretler, en kalabalık nüfuslar, basitleştirilmiş haliyle. Hadi başlayalım. 1 numara Milli Aşireti. Tahmini 5 milyon kişi civarında. Türkiye'ye ve ötesine yayılmış. Birçok alt aşirete bölünmüş durumda. 2 numara Ertoşi, yaklaşık 3 milyon. Van ve Hakkari civarında yoğunlaşmış. En güçlülerden biri olarak biliniyor. 3 numara İzol. İzol yaklaşık 3 milyon civarında. Şanlıurfa merkezli. 15 kadar ilde yaklaşık 300 yerel liderle varlığını sürdürüyor. 4 numara Omeri, Omeryan, Mardin'in en büyük aşireti. Kesin sayılar belirsiz ama geniş çapta büyük kabul ediliyor. 5 numara Bucak, güçlü bir Şanlıurfa aşireti. Yerel olarak etkili. Son zamanlarda yerel seçimlerde görünür oldu. Küçük bir uyarı, aşiret nüfus rakamları kaynağa ve kriterlere göre değişir. Mükemmel bir nüfus sayımı yok. Bu yüzden sayıları tahmin olarak kabul edin. Bir sonraki videoda illere göre derinlemesine bir inceleme ister misiniz? Söylemeniz yeterli.